Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Tarih bilimine 3 ders ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz tarih yazıcılığı ve tarih yazıcılığı çeşitleri. Öncelikle başlayalım. Hikayeci tarih. Bir arkadaşlar, hikayeci tarih. Evet, tarihin babası Herodot tarafından temsil edilen tarih yazıcılığıdır. Bu tarih yazıcılığının özelliklerine bakalım. Öncelikle Herodot'un eserine bakıyoruz. Historias Apodides eseri arkadaşlar hikayeci tarih yazımının ilk önemli eseridir. Evet, ancak buradaki tarih anlayışı şu şekilde. Tarihi tanık olunan ve haber alınan şeylerin aktarılması olarak görüyor. Yani gördüğümüz ve duyduğumuz şeylerin aktarılması. Bakın bu bilimsel bir yaklaşım mıdır? Çok da bilimsel değil. İlerleyen aşamalarda göreceğiz. Evet, yer ve zaman gösterir. Tarihin tanımını hatırlayalım. Neydi? Tarih bilimi geçmişte yaşayan insan faaliyetlerini yer ve zaman göstererek, bakın yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayalı objektif inceleyen bilim dalıydı. Şimdi hikayeci tarihte yer ve zaman gösteriliyor mu? Evet, gösteriliyor. Ancak neden sonuç yok? Neden sonuç yok arkadaşlar? Evet, hikayeci tarih bu şekilde. Geçelim öğretici tarih. Ve bu arada söyleyeyim arkadaşlar, hikayeci tarih anlayışının kime ait olduğunu sorabilirler. Evet, öğretici tarihe geçiyoruz. İlk temsilcisi Tukidides. Tukidides arkadaşlar. İlk temsilcisi Tukidides. Kişilerin veya toplumların kahramanlıklarını anlatan tarih yazıcılığı. Bakın, öğretici tarihte kişilerin veya toplumların kahramanlıklarını anlatıyor ve bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Ahlaki değerler, kahramanlık, doğruluk, dürüstlük gibi. Evet, amacı diyor gelecek nesillere aktarmak. Yani doğruluğu, dürüstlüğü, kahramanlığı gelecek nesile aktarmak. Objektif bir tarih anlayışı diyebilir miyiz? Zor arkadaşlar. Evet, pragmatik tarih de denir. Pragmatik tarihin ilk önemli örneklerinden kabul edilir arkadaşlar. Şimdi gelelim araştırmacı, yani neden nasılcı tarih. Diğer bir adıyla arkadaşlar günümüzdeki bilimsel tarihtir. Evet, günümüzdeki tarih yazıcılığıdır. Neden nasılcıdır? Yani neydi? Neden sonuç ilişkisi. Olayları eleştirir, bilimsel yönden ele alır. Neden sonuç ortaya çıkarılır? Bakın neden sonuç. Yani bakalım arkadaşlar bizim tarihin bilimsel tanımına. Tarih dedik. Tarih geçmişte yaşayan yaşayan insan topluluklarının faaliyetlerini evet, bir, ne dedik arkadaşlar tanımda? Yer ve zaman gösterecek. 2, neden sonuç ilişkisi içerisinde, neden sonuç. 3, belgelere dayalı. 4 arkadaşlar objektif bir biçimde inceleyen bilim dalıydı. Dolayısıyla bizim günümüzde ortaya çıkarttığımız tarih, araştırmacı tarih, neden nasılcı, yani bilimsel tarih. Evet, neden nasılcı, neden ve sonucu ne yapıyor arkadaşlar? Belirliyor. Olayları eleştirir. Bakın objektifliğe vurgu yapıyor. Neden ve sonuç ilişkisini ortaya çıkarır. Yani arkadaşlar neden nasılcı bilimsel tarih bu şekilde ortaya çıkmış. Günümüzdeki tarih yazıcılığı da arkadaşlar bunun sonucu. Evet, diğer bir konumuz. Bunun detaylarına gireceğiz arkadaşlar. Şimdi artık tamam, tarihin teknik bölümünü bitirdik. İşte tanımını biliyoruz. Tarihin bölümlendirilmesini gördük. Yer, zaman, mekan, bunları gördük. Ardından arkadaşlar tarih yazıcılığının çeşitlerini gördük. Artık yavaş yavaş neyin vakti geldi? Artık tarihe girişin vakti geldi. Evet arkadaşlar, tarih öncesi çağlara geçelim. Önce isimlerinden başlayacağız. Ardından detaylarına geçeceğiz. Evet, tarih öncesi çağlar. Tarih öncesi çağlar nasıl ayrılıyor arkadaşlar? Şu şekilde. Evet, şurası milat. Şurası arkadaşlar milattan önce 3200. Biz ne dedik arkadaşlar? Tarihi devirler yazının icadıyla başlar. Dolayısıyla milattan önce 3200'den günümüze kadar olan döneme ne diyoruz? Tarihi devirler. Bu tarafa ne diyoruz arkadaşlar? Tarih öncesi devirler veya çağlar. Peki bu çağlar neye göre ayrılıyor? Bu çağların özelliklerine bakacağız. Önce isimlerine bakalım. Taş devri. Taş devri. Taş devri arkadaşlar kendi içerisinde eski taş çağı, orta taş çağı, yeni taş çağı olarak üçe ayrılacak. Diğer tarafta maden devrine bakalım. Maden devri bakır çağı, tunç çağı ve demir çağı olarak kendi içerisinde üçe ayrılacak. Peki bunlar neye göre ayrılıyorlar? Yani neye göre taş devrinde, neye göre bakır devrinde, tunç devrinde? Bu arkadaşlar toplumların kullandığı araç gereçlere göre belirleniyor. Tabi bunlar her yerde farklılık gösterebilir. Yani siz eski taş çağını yaşarken Anadolu'da atıyorum Mezopotamya Tunç çağını yaşıyor olabilir.
Dolayısıyla bunlar toplumların gelişmişlik düzeyine göre değişiyor. Bugünle kıyaslayalım. Bugün de aynı şey. Yani bugün Amerika Mars'ta su arıyor NASA aracılığıyla. Somali'de insanlar susuzluktan ölüyor. Şimdi biz hep birlikte dünya medeniyetinin uzay çağını yaşadığını söyleyebilir miyiz? Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Toplumların gelişmişlik düzeyine göre yaşadığı devirler değişir. Tarih öncesi dönemlerde de böyle. Bir taraf orta taş çağını yaşarken veya taşı cilalamaya uğraşırken öbür taraf bakırla kalayı karıştırmış tunç elde etmiş. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Toplumların ya da bölgelerin tarihi yaşama sırası aynı olmayabilir. Veya adam yeni taş çağındadır, cilalı taş devrindedir. Ülkesine yazı getirilmiştir, yazı yazmayı öğrenmiştir. Maden devrini bile yaşamadan ne yapmıştır arkadaşlar? Direkt tarihi devirlere geçmiş olabilir. Onun örneğini vereceğiz birazdan. Evet, devam edelim. Tarih öncesi çağların detaylarına bakalım. Evet, bu tarih öncesi çağlar arkadaşlar, öncelikle taş devrinden başlıyoruz. Peki bu tarih öncesi çağlar ne zaman ayrılmış? Tarihçiler bunu ne zaman ayırmışlar? Evet, diyor ki tarih öncesi devirler Thomson tarafından 1836'da taş, tunç ve demir olarak ayrılmıştır. Bu sistem 3 çağ sistemi olarak da adlandırılmış. Şimdi öncelikle taş çağının arkadaşlar aşamalarını bir işleyelim. Evet, birincisi neydi? Eski taş çağı, yani yontma taş devri. Bu devirde arkadaşlar insanlar taşı yontarak kendilerine ilkel bir takım araç gereçler yapmaya çalışıyorlar. Şimdi düşünün, elinizde hiçbir şey yok. Yırtıcı hayvanlar var. Hava soğuk. Ne yapacaksınız? Bugün bile arkadaşlar arkanızdan köpek kovalasa yapacağınız ilk şey yerden taş alıp köpeğe atmak olur, değil mi? Dolayısıyla yontma taş devrinde insanlar taştan istifade etmeye çalışıyorlar. Evet, özelliklerine bakalım. Milattan önce 600 bin ve 10 bin yılları arasında çok uzun bir dönem, 590 bin yıl boyunca ne yapmışız arkadaşlar? Yontma taş devrini yaşamış insanlık. Evet, özelliklerinden biri insanlığın en uzun evresidir. En uzun evre 590 bin yıl. Evet, bu dönemde arkadaşlar insanlar mağaralarda yaşıyorlar. Ağaç kavuklarında yaşıyorlar. Neden? Çünkü dünya bu dönemde çok soğuk. Buzullarla kaplı olan bölgeler var. Ve insanlar yeryüzüne çıkıp rahatça yaşayabilecekleri alanlar oldukça kısıtlı. Aynı zamanda bu dönemde insanlar avcı toplayıcı arkadaşlar. Avcı toplayıcı.
Ve bu dönemde obsidyen araç gereci ile avcılık yapılıyor. Obsidyen nedir? Yanardağdan arkadaşlar püsküren lavın bir anda suyla birleşmesi sonucu ortaya çıkan kristalize bir cam türüdür. Taşlaşmış bir cam türüdür. Bunu uzmanlar inceliyorlar ve obsidyenin günümüzdeki en keskin metal bıçaktan bile 10 kat daha keskin olduğunu ne yapıyorlar arkadaşlar? Tespit ediyorlar. Dolayısıyla avcılık ve toplayıcılık yapan toplumlar için obsidyen çok önemli. Obsidyeni bıçak olarak kullanabilirsiniz, balta olarak kullanabilirsiniz. Obsidyen arkadaşlar okuçlarına takabilirsiniz. Bakın taş çağındayız. Okların ucuna bile takacak demir yok. Var da insanlık bunu bilmiyor. Obsidyen arkadaşlar avcılıkta her şeyde çok etkin olarak kullanabilirsiniz. Bu dönemde yine arkadaşlar insanlar soğuktan korunmanın yollarını arayacaklar. Dünya soğuk, buzullarla kaplı yerler var. Ve bu dönemin sonlarına doğru, yani milattan önce 10 binlere doğru ateş kontrol altına alınıyor. Ateşin kontrol altına alınması önemli. Bakın ateşi icat ettiler diyemeyiz. Yani ateş zaten var. Mesela atıyorum yıldırım düştü, şimşek düştü, ağaç yarıldı, yanmaya başladı. Günümüzde de bu tür doğa olaylarından bu tür orman yangınları çıkabiliyor değil mi? Dolayısıyla ateşin kontrol altına alınması, insanlar yemekleri pişirebilecekler, çiğ yedikleri yemekleri pişirmeye başlayacaklar. Artı insanlar ısınmaya başlayacak. Ateşi kontrol altına aldık. Mağarada ateş yakabiliriz. Evet, dünyaya bakalım. Eski taş çağına ait. Bu arada ayrıca bu döneme Paleolitik dönem de denir. Bunlar arkadaşlar İngilizce, yabancı dili olanlar bilir. Paleolitik, Mezolitik, Neolitik. Evet, dünyada İspanya'da Altamira mağaraları, Yontma taş devrine ait mağaralar. Fransa'da Lascaux arkadaşlar taş devrine ait. Türkiye'de de var arkadaşlar. Evet, İstanbul Yarımburgaz mağaraları taş devrinden kalma. Yani Yarımburgaz mağaraları aslında İstanbul tarihinin çok daha geriye gittiğini bize gösterdi. Peki bu neydi? Tarihin yeni keşfedilen şeylerle değişmesi. Tarihin neydi arkadaşlar? Değişebilirliği özelliğiydi. Yani tarihin kesin kanun ve yasaları yoktur. Tarihte değişmez diye bir şey yoktur. Yeni elde edilen bilgiler, yeni elde edilen bulgular ne yapabilir? Tarihi değiştirebilir. Evet, Beldibi Belbaşı ve Karain mağaraları yine arkadaşlar nedir? Türkiye'mizde bulunan önemli yontma taş devrinden kalma yerleşim yerleri diyelim. Yerleşim yeri derken bunu günümüzdeki gibi yerleşim yeri algılamayın. Mağaralar, mağaralar. Evet, geçelim Orta Taş devrine. Yani Mezolitik çağ. Milattan önce 10.000. Bakın Paleolitik bitti. Paleolitik'in bittiği yerde Mezolitik başladı.
İklim insan yaşamına uygun hale geldi. Artık yavaş yavaş dünya ılıklaşmaya başlıyor. Ilıman iklime sahip olmaya başlıyor. Ve ne yapıyor? İnsan yaşamına uygun hale geldi. O zaman neyin başlangıcını görebiliriz? İnsanlar yerleşik yaşama başlayacaklar. Ama burada değil arkadaşlar. Evet, avcı toplayıcılık devam etti. Bakın üretime değil, tüketime dayalı bir ne diyelim, bir yaşam tarzı diyelim. Çünkü elinde mızrak fırlatıyor, geyiği vuruyor ve yiyor. Elindeki sopayla vuruyor elma ağacına, elmayı düşürüyor, yiyor. Dolayısıyla üretici değil, tamamen doğaya bağımlı tüketici bir topluluk. Evet, mikrolit adı verilen küçük aletler yapılmaya başlandı. Bakın taştan yine aletler yapıyorlar ama yontma taş devrindeki kadar kaba saba değil. Daha profesyonel, daha ne diyelim ince işçilikle yapılan taşları görüyoruz. Mağarada yaşam devam ediyor arkadaşlar. Mağara yaşamı devam edecek. Ne zaman? Mezolitik çağda. Evet, dünyada Mezolitik çağda kullanılan yerler. Evet, Tacikistan'da Kuldora. Türkiye'de yine Beldibi mağaraları, Macunçay mağaraları, Tekkeköy ve Baradis mağaraları arkadaşlar. Ülkemizde Mezolitik çağa ait neler arkadaşlar? Yerler. Evet, şimdi gelelim Cilalı Taş devrine. Bu arkadaşlar önemli. Yani diğerleri de önemli ama burada insanlık daha ileriye gidiyor. Evet, bakın milattan önce 8000, milattan önce 5500. Bakın daha yaklaştık milada. Evet, ilk kez tarım başlıyor arkadaşlar. Bakın bu önemli. Yabani olarak buldukları tahılları tüketen insanlar bu tahılları ekip biçip seri üretime geçirebileceklerini kavramaya başlıyorlar. Dikkat ediyorsanız Paleolitik çağ 590 yıl sürmüştü. Ama Mezolitik çağ daha kısa sürüyor. Neolitik çağ yani yeni taş çağı çok daha kısa sürüyor. Evet, tarım başladı. Tarım arkadaşlar her zaman yerleşik yaşamı beraberinde getirir. Yani tarım yapıyorsun, tarlayı ektin. Bir sene boyunca orada beklemen gerekir. Tarlayı ektin, avcı toplayıcılığa devam ettin. Sen döndün, tarla gitmiş. Tarlayı hasat etmiş birisi. Dolayısıyla ne yapman lazım? Tarıma başladıysan oraya yerleşmen lazım. Oraya yerleşmediğin takdirde yaptığın tarımın ne yapamazsın arkadaşlar? Hasadını alamazsınız. Evet, bakın bitki liflerinden elbiseler dikiliyor. İnsanlarda bir mahremiyet duygusu gelişmiş. Bakın şehirliler, hani medeniyet şehirlerde ortaya çıkmıştır değil mi? Yani köyde veya işte kendi başınıza geziyorsunuz.
Bazı şeyler ahlaki olarak sizi rahatsız etmiyor ama topluluk halde yaşamaya başlayınca ne olacak arkadaşlar? Artık toplum içerisinde bir takım ahlaki kurallar sizi zorlayacak bazı şeylere. Yine insanların bitki liflerinden elbiseler yaparak ne yaptığı gibi arkadaşlar? Mahremiyetini artık örtmeye başladığı gibi. Evet, önemli. Bu dönemde hayvanlar evcilleştiriliyor. Bakın, hayvanların evcilleştirilmesi de önemlidir. Ne olacak? Koyun evcilleştirilecek. Bunu evcil hayvan derken yabani, işte tüketilmeyen hayvanlar olarak düşünmeyin. Bizim günümüzde tükettiğimiz işte danadır, sığırdır, koyundur, keçidir. Bunlar evcilleştiriliyor. Bunların evcilleştirilmesi demek bunların sürüler halinde büyümesi demektir. Yani adamın 10 tane koyunu var, evcil koyunu. Bu 10 tane koyun seneye 50 tane olacak. Dolayısıyla bakın, cilalı taş devrinde tüketimden nereye geçiyoruz? Tüketimden nereye arkadaşlar? Üretime geçiyoruz. Artık bağımlı, doğaya bağımlı değiliz. Bağımlıyız ama tamamen doğaya bağımlı değiliz. Artık tükettiklerimizi üretmeye başlıyoruz. Bakın ilerleyen aşamada takas yöntemiyle ticaret başlayacak. Takas yönteminden insanlar tatmin olmayacaklar. Lidyalılar parayı bulacak. Ne zaman? Milattan önce 600. İleride geçeceğiz Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarına. Orada daha net anlayacağız. Evet, dünyaya bakalım. Dünyada cilalı taş devrine ait yerleşim yerleri bakın İran, Suriye, Anadolu, Mezopotamya. Bunların sizce ortak noktası nedir? Hepsinin ortak noktası arkadaşlar sıcak bölgeler olması. Sıcak bölgeler olması. Yani ılıman iklim. İnsanlar burada daha rahat yaşayabiliyorlar. Evet, Türkiye'de Çayönü, Çatalhöyük, Caferhöyük, Sakçagözü. Evet, buralar arkadaşlar bizim cilalı taş devrine ait yerleşim yerlerimiz. Evet, tarih öncesi çağlarda taş devrini işledik. Taş devrinin içerisindeki aşamalar olan eski taş çağı, orta taş çağı ve cilalı taş devrini inceledik arkadaşlar. Ve konumuza devam edelim. Ne ile? Yeni konumuz maden devri. Yani tarih öncesi çağların ilk bölümünü bitirdik. İkinci bölümüne geçiş yapacağız. Geçiş yapmadan önce arkadaşlar çok güzel dönüşler alıyorum. Çok beni mutlu ediyor. Gerek Instagram'dan gerek YouTube'da yapılan yorumlar. Gerçekten öğrencilerimiz dersleri beğenmişler. Beklentilerini karşılamışız. Bu yönden çok mutlu oldum. Tabii bu konuda hepinizin de desteğini bekliyorum açıkçası. Kanala abone olma noktasında eşinize, dostunuza, arkadaşınıza tavsiyede bulunursanız bu işlediğimiz derslerden, verdiğimiz emeklerden diğer arkadaşlarınızın da faydalanması hem güzel olur hem de bana destek olmuş olursunuz. Evet, şimdi tarih öncesi çağlardan maden çağına geçelim.
Maden devriyle devam edelim.
Maden devrinin arkadaşlar başlangıcı bakır çağıdır. Neden? Çünkü bakır arkadaşlar yüzeye yakın yerlerde bulunabilir ve yumuşak olması hasebiyle arkadaşlar en kolay işlenebilen madendir. Ve ne diyoruz? En eski maden bakır. Yani en eski kullanılan madenimiz arkadaşlar bakır. Ne yapıyoruz? Bakırlardan arkadaşlar süs eşyaları yapıyoruz. Bakırlardan süs eşyaları yapıyoruz ki tarih öncesi döneme baktığınızda süs eşyalarının çoğu bakırdan yapılmadır. Evet, tarımın simgesi madeni heykeller yapmaya başlıyoruz ve aynı zamanda arkadaşlar bu heykelcikleri metalden yapıyoruz, bakırdan yapıyoruz. Bakın eskiden taştan yapıyorduk. Şimdi bu heykelleri bakırdan yapmaya başladık. Evet, zaten buraya yazmışız milattan önce 5500, milattan önce 1200 yılları diye. Evet, ülkemizde Çorum Alacahöyük arkadaşlar yine bu dönemin simgesi. Beyce Sultan Denizli, Kumtepe, Truva Çanakkale, İkiztepe Samsun. Bunlar arkadaşlar bilmekte fayda var. Çünkü zaman zaman sınavlarda KPSS'de olsun, AYT'de olsun Bakır Çağı ile ilgili yer adları veya diğer tarih öncesi çağlarla ilgili yer adları sorulabiliyor. Geçelim. İkincisi Tunç Çağı. Tunç nedir arkadaşlar? Bakır ve kalayın karışımından ortaya çıkan, bakırdan sert, demirden biraz daha yumuşak olan bir nedir arkadaşlar? Metal biçimidir. Evet, bakın dikkat. Bu dönemde şehir devletleri kurulmaya başlanıyor. Bakın Cilalı Taş devrinde ne yapmıştık? Yerleşim yerleri kurulmuştu. Ne yapmıştık arkadaşlar? Köyler kurulmaya başlanmıştı. Tunç çağına geldiğimizde site adı verilen şehir devletleri ortaya çıkacak. Mesela Ankara Ahlatlıbel Tunç çağına örnek. Kayseri Kültepe yine Tunç çağına örnek. Demir çağına gelelim. Evet, sert bir metal olan demir arkadaşlar bu dönemde işlenmeye başlanacak. Dikkat edin bakın, devletleşmeye başladık. Artık şehir devletleri birleşip devletleri ortaya çıkaracak. Evet, ticaret ve silah yapımında demir kullanılacak. Özellikle silah yapımı arkadaşlar çok büyük bir çağ atlatacak. Evet, bakıyoruz Burdur Hacılar, Çanakkale Truva, Yozgat Alişar, Çorum Alacahöyük. Ne oldu arkadaşlar? Demir çağı buralarda yaşandı. Evet, şöyle bir bakalım. Tarih öncesi devirler diyorum şuraya. Tarih öncesi devirler. Evet, öncelikle şuraya bir ne yaptık? Tarih şeridi çizdik. Şura 0, şura milattan önce 3200 ki tarih yazıyla başladığı için bunu diyoruz. Şu bölge arkadaşlar tarih öncesi devirler. Evet, tarih öncesi devirleri ne yaptık arkadaşlar? İkiye ayırdık. Biri neydi? Taş devri. Öbürü neydi? Maden devri. Evet, taş devri kendi içerisinde eski Orta ve yeni olmak üzere üçe ayrılıyordu. Maden devri bakır, tunç ve ne olmak üzere arkadaşlar? Demir olmak üzere üçe ayrılıyordu. Biz arkadaşlar tam şurada Cilalı Taş devrinde ne yaptık arkadaşlar? Yavaş yavaş tarım yapmaya başladık. Yavaş yavaş arkadaşlar köyler kurmaya başladık. Evet, bakıyoruz. Demir çağı, evet Tunç çağı pardon, site adı verilen şehir devletleri oluşturmaya başladık. Ardından Demir Çağı ile birlikte bu şehir devletleri birleşerek neyi ortaya çıkardı arkadaşlar? Devletleri, yani şehirlerden meydana gelen günümüz anlamdaki merkezi devletleri ortaya çıkardı. Şimdi bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Bu aşamaları yaşayan Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarına bakacağız. Yazıyı icat eden uygarlık, efendime söyleyeyim işte diğerleri Anadolu'da kurulanlar, Mezopotamya'da kurulanlar. Evet, biraz sıkıcı arkadaşlar işin açığı. Yani bunları öğrenmek biraz öğrencileri sıkıyor. Öğrenciler istiyor ki hemen böyle savaşlar başlasın, işte anlaşmalar yapılsın, devletler çöksün, devletler kurusun, Türkleri işleyelim vesaire. Ama bunları arkadaşlar öğrenmeden tarihi kavramak mümkün değil. Dolayısıyla önce bunları öğreneceğiz. Ardından ne yapacağız? İlk çağ uygarlıklarına, Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarına, ardından İslam öncesi Türk devletlerine geçeceğiz. Sizin için zevkli dönem buradan itibaren başlıyor. Ama bunları da öğrenmemiz lazım. Evet, bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Emeklerimizi diğer arkadaşlarımızla da paylaşalım.